İşi sadece mikrofonlar olan bir insana mikrofon uzatmak kadar tedirginlik verici bir şey olamaz. Ödülünü almak üzere Cem Ceminay otodroma geldi ve ona mikrofon uzatma şansı da bana denk geldi. Radio N yüz bir'de hafta içi her akşam on dokuz yirmi bir saatleri arasında Doğuş Otomotiv Traffic Time programıyla trafik güvenliğine katkıda bulunan Cem Ceminay aynı zamanda dinleyicilerine otodromdan ileri sürüş teknikleri eğitimi de hediye ediyor. Bilinçli sürücüler yetişmesi için çaba harcayan N yüz birin cool sesi ödülünü almak üzere otodromdaydı.
Nerede plaketim? Nerede plaketim?
Evet, ne arıyorsunuz Cem Bey burada?
Valla Ethem'i arıyorum çünkü bana sözü var, yanımdaydı demin ama Radio N yüz bir olarak bir hafta konuk ettik ve sevgili otodromcuları yani destek olmaya çalıştık ve gerçekten de inanıyorum çok sevdiğim bir arkadaşım, çok değerli bir e, iş yapıyor burada. Gerçi büyüklerimiz de bunu duysunlar ve buradan sesleniyorum. Bir gazete sayfası ilan veriyoruz. Kimse görmüyor, duymuyor veya duymamazlığa geliyor ama Cem Ceminay diyor ki canım Türkiye'm, Ethem Gelin ve Otodrom doğru işler yapıyor. Nerede benim plaketim diyorum ben şimdi.
Evet.
Çok naziksin, sağ ol.
E, ben çok teşekkür ederim. Bize hakikaten çok büyük destekler veriyorsun. E, biz de devamını bekliyoruz. Çünkü hakikaten Türkiye'de e, Doğuş Traffic Time e, trafik konusunda e, yaptığı çalışmalarda her zaman her yerde takdir topluyor. Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Çok mersi. Çok teşekkür. Göstermek istiyorum bunu. Galiba bir ilk bu. Öyle değil mi?
Evet, bu bir ilk. Evet. Evet, bu bir ilk.
Ama son olmasın. Yani hem otodromu hem Ethem Gelim'i hem de bu yapılanları destekleyin diyorum. Çünkü trafik biliyorsunuz hayattır. Trafik Hayattır projesi kapsamında Doğuş Otomotiv'in sunduğu Radio N yüz birdeki Traffic Time'da konuk ettik Ethem Gelim'i. Gelen telefonlar inanılmazdı. Çünkü Ethem hem bu işi biliyor hem de çok güzel anlatıyor ve bir işi severek yapmak, anlayarak, bilerek yapmak bambaşka bir olay. Ethem Gelim'i ben bu olaydan dolayı kutluyorum. Yani burada birkaç tane hayat kurtarabiliyorsak ne önemli biz, değil mi? Önemli bir olay bizim için.
Kes, kesinlikle. E, ben, benim söyleyeceklerimi sen söyledin. Çok teşekkür ederim.
E tabii belki de şey ekleyebiliriz.
Tamam. Hayır, bu, buranın sahibi artık benim. Ethem, git, git radyoda program sun, tamam mı? Bu plaketi sana veriyorum. Bir şey söylüyordum, pardon.
Evet.
Bak, mikrofon görünce dayanamıyorum da.
Bugün öğren yaşa diyor muyuz?
Evet, e, onu bence e, Cem Ceminay söylesin. E, çünkü çok daha etkili söyleyecektir.
Evet.
Bugün öğren, yarını yaşa.
Bugün öğrenmezsen zaten yarın yaşamayacaksın. O önemli çünkü senin gibi aslında yaşamayı çok seven fakat etrafta araba kullanmasını, otomobil kullanmasını bilmeyen sürücüler var. Yani bunu İstanbul'da, büyük kentlerimizde, Türkiye'de, Türkiye genelinde öyle değil mi? Görmemek imkansız ama şayet burada öğrenirseniz etrafınızda da bir şeyler öğretiyor olursunuz. Özellikle yeni sürücüler ve Kendisini hani böyle yarışçı sanıp da ondan sonra trafiği alt üst edenler, ne bileyim zigzag çizenler falan, bu trafik canavarlarını buraya yollamanızda çok büyük bir yarar var. Onların hayatını kurtarmış olursunuz. Belki kendi hayatınızda. Yani ben diyorum ki geleceğimiz gerçekten bu trafik olayına bağlı. Hatta bu Avrupa Birliği'ne falan girmemiz de bu trafik olayına bağlı. Yani inanılmaz bir e, bilinçsizlik var ve keşke böyle tesisler daha fazla olsa. Öyle değil mi sevgili Ethem Genim kendini bu programda tehlikeye atıyor.
Evet, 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 çok doğru söylüyorsun.
Yol kenarlarında eskiden Demir abi yapıyordu, Demir Büke. Ben Demir Büke, beni karıştırmayın bu işe. Ben Avustralya'dayım ve çok mutluyum. <laughs>
Aynen öyle. Çok teşekkürler Cem. Sağ ol.
Ve az daha eziliyor ama hayatını yani feda ediyor sırf sizin için. Canım Türkiye'm, unutmayın. Otodrom ve Ethem Genim, mutlaka buraya gelin. Bir ziyaret edin, bir görün bu tesisi, bu muhteşem tesisi. Avrupa vari, Amerika vari bir tesis. Ve çok güzel bir olay yapıyorlar burada. Nasıl araba sürmeniz gerekiyor, nasıl otomobil sürmeniz gerekiyor. İleri sürüş teknikleri, bakın iyi bak. İleri sürüş teknikleri. Bu lafta kalmıyor, bu gerçekten burada uygulamada. Yani Ethem Gelim ki bu işin en iyisi ve ayrıca çok iyi böyle bir arkadaşları burada, bu işi çok iyi bilen arkadaşları, daha doğrusu profesyoneller var değil mi?
Evet, e, uluslararası eğitimcilerimiz var. E, hepsi sertifikalıdır. Zaten uyguladığımız eğitim programı da e, uluslararası bir programdır.
Cem Ceminay Televizyonu'na hoş geldin. Ben <laughs> ayrıca çok güzel kızlar da var.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Çünkü otomobil sporlarını güzel kızlar seviyor ama güzel kızlar akıllı erkekleri seviyor. Otomobili doğru dürüst kullanan erkekleri seviyor. Hava atan erkekleri değil. Onların havası çabuk söner. Çünkü önemli olan biliyorsunuz trafikte güvenli gitmek ve evet. ve bu işi doğru yapmaktır. Doğru yapmayı ve güvenli gitmeyi de ancak Otodrom'dan ve sevgili Ethem Gelim'den öğrenebilirsiniz. Cem Ceminay'dan sevgi, saygı, birlik, beraber çekilin. <laughs> Barış. <laughs> Burası Otodrom T V.